Merhaba sevgili takipçiler. Bugün harika bir tarif ile karşınızdayım. Portakallı tart kek. Kış aylarının enerji deposu C vitamini ile dolu bu lezzetli tarifi kaçırmayın. Şimdi hemen mutfağa gidip birlikte yapmaya başlayalım. Ve işte harika portakallı tart kekimiz hazır. Umarım tarifi beğenirsiniz. Eğer videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni tarifler ve eğlenceli içerikler için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.